Merhaba arkadaşlar. Sorudaki yolumuza iki x diyelim. Şu ifadeler verilmiş. Eşit hacimdeki yapıt, yakıt depolarını tam dolduran üç arkadaş aynı yolu gidip dönmek için yola çıktığında Atac'ın aracının yakıtı dönüş yolunun ortasında bitmiş. Yani iki x gidiyor, ortasında bittiği için x daha gidiyor. Atac'ın gittiği yola üç x diyebiliriz. Berkut'un aracının yakıtı dönüş yolunun bitmesine kırk kilometre kala bitiyor. Yani iki x gidiyor. Daha sonraki iki x'i gidemiyor. Yani kırk kilometre yolu kalıyor. Şöyle diyebiliriz. Dönüş yolunda iki x eksi kırk gitmiştir. Yani toplamda dört x eksi kırk olacak. Cihan'ın aracının yakıtı ise dönüş yolunu tamamladığında bitiyor. Yani yolun tamamını gittiği için iki x artı iki x'ten dört x diyebiliriz. Şunlar verilmiş. Berkut'un aracı gidiş dönüş yolundaki ortalama yakıt tüketimi Cihan'ın aracının gidiş dönüş yolundaki ortalama yakıt tüketiminden yüzde on daha fazladır. Yani diyelim ki Cihan'ın aracı kilometrede, yani bir kilometrede on A yakıt tüketiyorsa Berkut'un aracı yüzde on daha fazla olacağı için on A'nın yüzde onu bir A'dır. Yani eklersek on bir A yakıt tüketimi var. Toplam yakıt tüketimi için çarpma yapacağız. Yani dört x ile on A'yı çarparsak kırk x A yapacaktır. Bir de dört x eksi kırk ile on bir A'yı çarpmamız gerekiyor. Birbirine eşitledik çünkü araçlarda eşit hacimde yakıt vardı. A'lar gidecek burada. kırk x eşittir. on bir ile dört x'i çarparsak kırk dört x eksi dört yüz kırk. Eksi dört yüz kırkı sol tarafa gönderiyorum. dört yüz kırk. kırk dört x'ten kırk çıkarsa dört x. dört yüz kırkı dörde böldüm. X değerini yüz on bulduk. Yolumuzun uzunluğu buradan çıktı. Sorumuz şu. Atac'ın aracı yakıt deposu tam dolu iken kaç kilometre yol gitmiştir? Biz buna üç x demiştik. üç ile yüz onu çarparsak üç yüz otuz. Yani cevabımız D seçeneğidir. İyi çalışmalar.